Halık, yoktan var eden ve yaratan demektir. Halık ismi alemde en çok tecelli eden isimlerden biridir. Zira yokluk karanlıklarından varlık alemine çıkan her mahlukta Halık ismi tecelli eder. Aleme bakıyoruz ve görüyoruz ki eşya ve bilhassa hayat sahibi olanlar birdenbire ve çok kısa bir zamanda vücuda geliyorlar. Mesela saniyede dört insan ve günde yaklaşık üç yüz elli bin insan yaratılıyor. Her birine göz, kulak, dil gibi onlarca cihaz takılıyor. Ve insanın yaratıldığı o saniyede mikroplardan, bakterilerden, karıncalardan, sineklerden, böceklerden tutun, kuşlara, balıklara ve diğer canlılara kadar hadsiz fertler aynı o saniyede yaratılıyor. Halbuki çabuk olan, ani bir surette yaratılan ve basit bir maddeden oluşan şeyler gayet basit, şekilsiz ve sanatsız olması lazım gelirken, bakıyoruz ki yaratılan her şey güzel bir sanatla, nakışlarla süslenmiş bir tarzda ve mükemmel bir şekilde yaratılıyor. İşte bu yaratılış Allah'ın Halik isminin kemalini bizlere gösteriyor. Acaba bir harf kâtipsiz olabilir mi? Ya da şöyle sorsak, bir odaya bir kalem ve bir kağıt koysak, aradan bin sene geçse, manalı bir yazının, hatta bir harfin kağıtta gözükmesi mümkün müdür? Elbette hayır. Zira bir harfin yazılabilmesi için harfin varlığını yokluğuna tercih edecek irade sahibi bir kâtibe ihtiyaç vardır.
Halbuki irade kalemde ve kağıtta yoktur. Ayrıca onu yazabilecek katibin hayat sahibi de olması gerekir. Çünkü hayatı olmayan bir harfe katip olamaz. Halbuki kalem ve kağıtta hayat da yoktur. Cansızdırlar. Bununla birlikte katibinde kudret ve ilim gibi diğer sıfatların da olması gerekir. Halbuki kalem ve kağıt bu sıfatlardan da yoksundur. O halde bir kağıt üzerinde manalı bir yazı, hatta bir harf görsek, bu yazının katibini inkar edebilmek için iki şeyden birisini yapmamız gerekir. Bir, yazının varlığını inkar etmek ve onu yok kabul etmek. Zira yazıyı inkar ettiğinizde katibi inkar edebilir ve yazı yok ki katip gereksin diyebilirsiniz. İki, kaleme katiplik sıfatlarını vererek onun katip olduğunu ve yazıyı kalemin bizzat kendisinin yazdığını iddia edebilirsiniz. Katibi inkar edebilmek için üçüncü bir seçenek yoktur. Bu iki şıktan birisini tercih edemeyen, katibin varlığını kabul etmek zorundadır ki, bu iki şıktan birini tercih etmek de akıldan istifa etmekle mümkündür. Aynen bunun gibi kainat da mükemmel bir kitaptır. Dünya bu kitabın küçük bir bölümü, bahar mevsimi bir sayfası, o mevsimde yaratılan mesela papatya nevi bir satırı, her bir papatya bir kelimesi ve o çiçeğin çekirdeği bu kitabın bir noktasıdır. Bu kitabın katibi ve Halık'ı olan Allah'ı inkar edebilmek için iki şeyden birini kabul etmek gerekir. Bir, kainatın varlığını inkar etmek ve alemi yok saymak. Zira kainatı yok kabul ettiğinizde yaratıcıyı inkar edebilir ve eser yok ki yaratıcısı ve ustası olsun diyebilirsiniz. Ancak bunu yaptığınızda ağaçların yapraklarından tutun semavatın kandillerine kadar her şey biz buradayız, varız diyerek sizi tekzip eder ve yalanlar.
İki, kaleme kâtiplik sıfatlarını vermek gibi maddeyi teşkil eden atomun yaratıcının sıfatları olan irade, hayat, ilim, kudret gibi sıfatlara sahip olduğunu iddia etmek ve eşyayı onun yarattığını kabul etmek gerekir. Bu ise bir önceki şık gibi mümkün değildir. Zira elimize bir hokka mürekkep alsak ve boş bir kağıdın üzerine döksek asla manalı bir sayfa var olmaz. O halde sayfadaki mana mürekkebi kâtiplik ve faillik makamından kovar. Çünkü sayfadaki mana kâtibinin ve failinin irade, kudret ve ilim sahibi olduğunu gösterir. Bu sıfatlarsa mürekkepte yoktur. Öyleyse sayfaya kâtip olamaz. Ve bütün dünya toplansa, bu sayfada mana ifade eden kelime ve cümlelerin mürekkebin tesadüfen dökülmesi sonucu oluştuğuna bizi ikna edemez. Kainat da atom mürekkebiyle yazılmış böyle manalı bir kitap değil midir? Bu manalı kitabın mürekkep hükmündeki iradesiz, kudretsiz, hayatsız, ilimsiz sebeplerden meydana geldiğine nasıl inanılabilir? Ve bunu kabul edenlere akıllı ve insan denilir mi? Şimdi gelin Halık isminin insandaki tecellisini yaratıcısının kelamı olan Kur'an'dan dinleyelim. Şanım hakkı için biz insanı çamurdan, süzülmüş bir hülasadan yarattık. Sonra onu sağlam bir yerde bir nutfe olarak yerleştirdik. Sonra o nutfeyi bir alaka olarak yarattık. Sonra o alakayı bir mudga olarak yarattık. Sonra bu mudgayı bir takım kemikler halinde yarattık. Sonra bu kemiklere bir et giydirdik. Sonra onu başka bir yaratılışla insan olarak meydana getirdik. İşte yaratanların en güzeli olan Allah ne yücedir. Şimdi şu kainat kitabının sayfalarında küçük bir gezinti yapalım ve bu kitabın bazı harflerini görerek katibi olan Allah'ı Halık ismiyle yad edelim.